Merhabalar arkadaşlar. Bugün de böyle daha önceden açtığımız ama aradan epey zaman geçti. Bir saçımız geldi. Maşallah çok gür ve güzel saçları var arkadaşımızın. Şimdi komple bu alanı açacağız. E, dibe derinlik vermeyeceğiz. Öyle istedi. Hani hep düz sarı soruyordunuz. Onu da görmüş olacaksınız bu arada. E, hafif bir kesim de yapacağız. Saç rengimiz gördüğünüz gibi arkadaşlar eskidiği halde çok güzel. E, açıcımız arkadaşlar yine e, arkadaşımızın hassas bir durumu var. O yüzden e, Hushmellow'u e, çok sevdim hem biliyorsunuz. Hushmellow'la otuz volümle açacağım. Şimdi arkadaşlar her zamanki gibi ortadan ikiye ayırdım. Kulak arkalarını yanlara doğru aldım. Ee, saçımız dediğim gibi maşallah var. Seviyorum tabii, bitince çok güzel olacak. Enseden başlıyoruz. Neden enseden başlıyoruz? Çünkü e, saç açıldı. Yukarıya geldiğimizde buralar koyu, buralar açıksa buradan yıkama şansımız var lavaboda. Ama önden yaparsak önü yıkadığımızda arka turuncu kalır. Bunu hep söylüyorum. Çünkü bazılarını bazı arkadaşlar izlemiyor. Bütün videoların içinde bilgiler veriyorum ama e, onu kaçırabiliyorsunuz. Ya da sardırıp izleyenler videonun içindeki soruları tekrar soruyor bana. E, şimdi Hushmellow'la hazırladım otuz volümle. Dibe sıfır sürmüyoruz. Dibe hep böyle yarım santim kadar bir şey bırakıyoruz. Boşluk bırakıyoruz. Hafif geliyoruz. Dipteki yoğunluk birleşme noktasında olmuyor. Yoksa saçın birleşme noktasına zarar verebilir. Buralara biraz daha az bırakıyorum açıcıyı. Diplere biraz daha yoğun bırakıyorum. Taramıyorum çünkü bu sefer tararsam buradaki sarı saçlar da onlara karışır. Sadece eşit dağılımlı sürmeye dikkat ediyorum. Şöyle yakına. Bu şekilde güzelce şimdi sürüyoruz. Önemli olan bir konuda bu ayrımları ince ince yapıyoruz. Hani açıcı çok önemli arkadaşlar. Hep söylüyorum. Kalitesiz açıcılarla bazıları bana soruyor, diyor işte turuncu kalıyor. Çünkü açıcı dokuz ton değildir ya da yeterli değildir. Açma özelliği o kadar güçlü değildir. Saçta koyuysa açamazsınız. Önce alttan da sürüyorum. Ee, bir eğitimde hatta güldük eğlendik böyle. Ee, düzelttik hani e, alttan arkadaşlar direkt buradan aldı aldı özene bezene sürdü. Sonra saçları ben bir kaldırdım, altları hep turuncuydu. Yani e, basit gibi görülen bu açıcıyı sürme işi bile aslında çok büyük ustalık istiyor. Saçı bir tutabilir misin? Saçımız iki üç kişilik arkadaşlar. O yüzden biraz kontrolde zorlanıyoruz. Birazdan daha işimiz kolaylaşacak yukarı çıktıkça.
Hafif dokunduruyorum. Hafif koyu gördüğüm yerler ama çok gitmiyorum. Çünkü oralar yine de çok kısa sürede açılır. Daha önce bir kez açıldığı için. İyi açıcılarla saç hiçbir şekilde kurumuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aylardır bu saç bize gelmedi ve pırıl pırıl. Ama arkadaşımız da güzel bakmıştır diye düşünüyorum. Ee, sarı saça biraz bakmak gerekiyor arkadaşlar. Yaptırıyorlar. Çatır çutur kuru kuru tarayıp kalitesiz ürünler kullanıp e, saçlarım kurudu. Kurur, bakacaksınız yani. Mutlaka bir bakım maskesi, güzel bir şampuan. Kuruyken de arkadaşlar serum ya da yağ türevi kullanabilirsiniz. Onlar da saçın böyle çıtır çıtır olmasını engeller. Saçı biraz dipten kaldırır mısın? <clears throat> Yani şurada yarım santimlik bir şey olacak. Boşluk olacak. Çünkü e, açıcımız en iyi açıcı. Saç diplerine zarar vermeyen açıcı ama yine de kafa ısısıyla daha hızlı açılacağı için dengeyi de sağlamak adına orayı en sona bırakıyoruz arkadaşlar. Orası çünkü beş dakikada on dakikada açılır. Şimdi arkadaşlar ben komple arkadan tepeye sonra yanlara açıcımı sürdüm. Hemen döndüm baktım arkalar çok güzel açılmış. Şöyle yakından göstereyim. Ne yapıyorum? Şimdi tekrar aynı şekilde geliyorum. Ee, hem şöyle hafif uçlara doğru bir karıştıracağım. Diplere süreceğim. Ee, saçı kontrol etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, çünkü bu çok gür bir saç. Bunun gibi saçlarda özellikle ne yapıyor? Üstünü örtüyoruz, örtüyoruz. Böyle bir ısınma olabiliyor. Açıcınız iyi değilse ya da çok yavaş çalışıyorsanız saçlarda zarar verebilirsiniz. O yüzden bu takip süreci çok önemli. Şimdi ben bunu güzelce diplere de yaydıracağım. Bakın ne kadar açıktı. Onlar bunlar açılınca daha koyu durdu. Bu dengeyi sağlayacağız. En son güzel temiz bir sarışınlık boyası yapacağız. Ee, şimdi açıcımı arkadaşlar komple geçtim. Ee, normalde bu uçları koruyorum. Ne yaptım? Bu eklem yerlerini hafif biraz daha fazla açılıyor her zaman. İstediğiniz kadar dikkat edin. Ee, ya da arada bir bağ olsun. Oradan ne yapıyorum? Hemen böyle e, saç ıslattığımız fısfısı sıkıyorum. Elimle sıvazlıyorum arkadaşlar. E, fısfısla suyu sıkıyorum aşağıya doğru. Oradaki fazla açıcıyı uca doğru alıyorum. Hem uçtaki o kirli sarıları biraz daha temize çekmiş oluyoruz. Hem de o bağ noktasındaki zarar görme olayını e, kaybediyoruz yani. Şöyle göstereyim. Ama hep saçı takip ediyorum. Hep takip ediyorum. Bakıyorum çok güzel gidiyor açılmam. E, ama bakıyorum arkadaşımızın saçı çok gür.
Üst üste getirirsem e, saç ısınıyor. Isınırsa ne olur saç arkadaşlar? Yanma, ezilme, yıpranma başlar. O yüzden ara ara bakıyorum, açıyorum. O ısı varsa dağıtıyorum. Zaten ıslattım. Zaten buralar yavaş gidecek ama dibinde temiz bir renge gelmesini bekliyorum. Mesela şu tepe noktasına kadar idare eder ama tam açıldı mı? Hayır. Şöyle göstereyim. Biraz daha temiz olsun ki biz bu saçın üzerine boya yapsak bile bu saç açıldığında müşteri diyelim bize üç beş ay gelmedi. Açıldığında yine temiz bir renk olsun diye bunu yapıyorum. Özellikle temiz açıyorum. Ee, yoksa ben bunu boyayla örterim. Gayet mutlu gider. Sonra açıldığında yine kötü bir renk olur. Onun olmaması için temiz gördüğüm tona kadar açacağım. Şimdi bakıyorum. Ee, buralar daha gördüğünüz gibi şöyle hafif e, şey yansımaları görüyorsunuzdur. Hafif turuncu gibi. Bu arada neden elliyorum? Şimdi eldivenimi çıkardım. Telefonumu alıp size çekebilmek için. Şimdi buraların açılmasını bekliyorum. Diyelim arkası açıldı. Tepe noktasına kadar istediğim aşamaya geldi. Ee, o zaman ne yapıyorum? Lavaboyu alıyorum müşterimi. Akıtıyorum. Şöyle göstereyim. Az daha duracak. Bir beş dakika on dakika sonra akıtacağım. O zaman buralar da biraz açılacak. Ama buralar istediğim ayarda büyük ihtimal olmayacak. Lavaboda bir on dakika daha bekleyeceğim. Şu komple ön ve yan çerçeveyi. Sonra onlar da bu ayara geldiğinde, istediğim ayara geldiğinde yıkayacağım. Ee, güzelce kurutup boyasını yapacağım. Mesela şuralara hep su sıktım arkadaşlar. Şimdi burada e, açıcı lila rengi burayı daha beyaz gösteriyor. Buraları su sıktım. Aşağıya doğru sıyırdım. Gördüğünüz gibi buralar beyaz gibi duruyor. Çünkü zaten temiz bir saç. Ama buraya onu yapmasaydım e, buradaki saç açılırken buradan yavaş yavaş belli noktalardan kopmalar olabilirdi. Yani e, açma işleminde en çok bu bağlantı şeylerine dikkat edin. E, şimdi saçımızı gördüğünüz gibi daha da güzele gidiyor arkadaşlar. Bir on dakika falan geçti. Şöyle bakın gayet güzel. Şimdi şu yanlara falan bakacağım ama bunlar bir beş dakika bekleyecek. Şimdi tepeye kadar saçı akıtacağım arkadaşlar. Ee, hepsinin olmasını beklemiyorum. Neden? Buradaki saçları yormama gerek yok. Ön taraflar açılana kadar. Şimdi saçımızı açtık arkadaşlar. Buralara sadece suyunu getirdik biliyorsunuz ama daha açık olduğu için daha net çıktı ortaya. Şimdi burada biraz tatlı bir sarılık var. Bayağı biz e, çekimlerde de gördüğünüz gibi neredeyse beyazı görerek açtık. Ama yine de her zaman yıkan kuruduğunda biraz daha çiğ durur. Bunun üzerine boya hazırlayacağız. Şimdi müşterimle nasıl bir ton yapacağımıza karar vereceğiz. Ee, bu kadar açtıktan sonra arkadaşlar sıcak bej de yapabilirsiniz. Küllü gri de yapabilirsiniz. Yani bu saçın üzerine her tonu uygulayabilirsiniz.
Boyalarımı belirledim arkadaşlar. Arkadaş çok kararsız kaldı. Ee, şimdi normalde ben üst boya yaparken çok sormam ama o kendi biraz tereddüt etti. Sıcak mı olsun, soğuk mu olsun, öyle mi olsun, böyle mi olsun derken ben ee, şey kullanmaya karar verdim. Bunda biliyorsunuz hem viyole hem küllü var ama çok yoğun değil. Ee, on bir nokta ikiden destek alacağım. on nokta sıfırdan destek alacağım. Ee, saç koyulmayacak ama güzel bir renge geçecek. Ee, bunu da yirmi volümle hazırlayacağım. Ee, şimdi arkadaşlar ben boyayı sürdüm. Dip uç olarak ama uçları mouse'tan biraz böyle şey bıraktım. Hafif boyasız bıraktım ki böyle yıkandığında çok doğal güzel bir görüntü olsun diye. Bunlar tamamen benim çalışırken <laughs> e, içimden geçip yaptığım şeyler. Şimdi lavaboya götüreceğim müşterimi, güzel ıslatacağım. Tekrar bir karıştırıp bir beş dakika tutacağım. Sonra maske ve durulayacağım. Ee, ne olacak? Diplerden uca güzel, çok güzel bir sarışınlık çıkacak ortaya. Ee, şimdi arkadaşlar boya fazlasını akıttım.
Ona iki ruj sürünce bile ay anne ne kadar güzel olmuşsun diyordu ya Tuğan, hatırlıyor musun?
Ee, taradım. O kadar güzel bir renk ki bilmiyorum size nasıl gösterebilirim. Kuruyunca daha net göreceksiniz.
Altan
Sanki dipten uca böyle açılan doğal sarışın Almanlar vardır ya, onlar gibi bir ton olacak arkadaşlar.
Ama beni hiç böyle öpmüyorsun deyip bir başlıyor ağlamaya. Şok olursun. Evet.
Evet arkadaşlar, işlemimizin sonucu gördüğünüz gibi doğuştan sarışın oldu arkadaşımız. Kendisine aynen de sanki doğduğumdan beri sarışın.
Hani haberlere haberlere çıktıysa ben görmüşümdür de.
Şimdi boya yaptığımız için arkadaşlar saçta daha sonra böyle bir e, kızarma, bozulma ya da şey asla olmayacak. Hatta geçen bir saç yapmıştım, e, turuncudan çevirmiştim. E, ne kadar oldu diyeyim size, yani bir üç hafta oldu. Günden güne güzelleşti. Yani şu tonları buldu, çok küllüydü. Şuradaki tonlara geldi. Yani saç doğru yapıldığında eskidi, eskise bile, hani işlemin üzerinden zaman geçse bile boyanın içeriği iyi ise mutlaka bozulma olmuyor. Daha güzel devam ediyor yani.